Tamam, çekiyor şu şekilde. Tamam, tarih söyle.
Kaçı bugün abi?
Şu oltayı çeksene sana zahmet.
Bugün ayın kaçı Mehmet abi?
Bugün ayın 17. Abi yüzüme getir bir şey yapma biraz havlu.
Evet, Mehmet abi zarganasını attı ve çok güzel bir vuruş aldı şu anda. Umarım kofanadır ucundaki balığımız.
Evet.
Mehmet Usta sakin bir şekilde çekiyor her zamanki gibi balığı.
Ha, önemli onu at. Kepçeyi sen getirdin değil mi? Kepçe getirdin mi?
Evet, oltanın ucunu görüyorsunuz bu arada. Halil Usta her ne kadar balıkları koparsa da Mehmet Usta böyle bir yeteneğe sahip değil.
Hadi maşallah, yürü be. Kofanadır değil mi?
Balığımız görünmek üzere. Mehmet abi ne kadar saldın sen bunu?
40-50 metre yok.
40-50 metre kadar zarganasını saldı.
Evet. Bakın.
Balık gayet güzel.
Oo, kofana iyiymiş. Levre'ye de benziyor ama kofana mı?
Kofana gibi görünüyor. Kofana değil mi Mehmet abi? Kofana, kofana.
Levrek de olabilir ya.
Levre'ye de benziyor da.
Benziyor benziyor.
Evet. Bu arada yakalandığı halde diğer balıklara saldıran zannediyorum levrek. Mehmet abi.
Levrek mi?
Levrek. Çünkü
Levrek levrek.
Mehmet Usta her zamanki sakinliğiyle, evet levrek.
Tamam, sen kepçeyi batır. Koy kepçeyi.
Levrek, levrek. Levrek değil mi abi? Evet, levrek sırtında. Oo, çok güzel. Çok yok, kofana.
Levrek mi?
Levrek levrek.
Levrek mi?
Ben balık
Eyvallah.
Çok güzel bir balık.
yakalayamam ama kepçesiz gelmem Mehmet
Evet.
Kepçesi evet.
Usta. <laughs>
Helal olsun.
Harika.
Gördüm ben senin kepçeyi de o yüzden.
1 kilo üzerinde.
Bir kilo üzerine levreği. Evet.
Evet, levreğimiz. Mehmet Usta aldı eline şu anda balığı.
Bu da mı canlıyı aldı?
Canlı ya. Zargana ya.
Evet, zargana ile yine aldı Mehmet Usta'mız. Mehmet Usta, Halil Usta için söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Oo. Ali Usta'ya selam söylüyorum.
Yaklaşık
Bu işi öğrenmeli Ali Usta.
2 yıldır levrek alamıyor. Sabah gördüm.
2 yıldır levrek alamıyor.
Evet, yağmur duasına çıkacakmış.
Beter olsun inşallah. Tamam, kapat. <laughs>
Zeki Usta!
Eyvallah.
Bakmak ister misin balığa?
Al sen balığı, al sen balığı.
Ha, onu şey yaparız. Şuradan keser, çıkarırız.
Evet. İyi seyirler.
Tamam, kapat.
Teşekkürler Mehmet Usta.
Allah Allah Allah.